Vallahi sıkı çalıştık ha.
Evet. Mimarlar iyi iş çıkarmış değil mi? Memnunsunuz.
Evet evet. Ya bu süreçte zorlandılar ama yakında biter inşallah.
Evet, az kaldı. Artık bitince de şirkete geçeriz.
Niye şikayetçi misin burada çalışmaktan?
Yok.
O zaman biz geçmeyiz, belki buradan çalışırız.
Siz nasıl uygun görürseniz.
Çocuklar ne durumda?
İyiler. Hatta bir bakıcı buldum. Benim için de çok daha iyi olacak. Daha kolay, daha rahat.
Aa, çok güzel. O zaman bu akşamki yemekte rahat edersin sen.
Ne yemeği? Bu akşam sizin bir yemeğiniz yok Bora Bey. Programınızda yani öyle bir şey yok.
Yani programda olmasına gerek yok ki. Bu akşam böyle güzel bir yemek yeriz dedim seninle.
Yok, ben eve gideyim. Malum sizin de başka işleriniz vardı.
Bir şey mi ima ediyorsun sen bana?
Yok, ne münasebet.
O zaman ben de yemek yemek istemiyorsun.
Yürüyüşten mi?
Ha, Bora'yla sahilde yürüyelim dedik. Malum o da formuna çok dikkat ediyor benim gibi. Patronunu bugün biraz yordum. Kusuruma bakmayacaksın artık.
Akşam benim bir randevum var.
Öyle mi?
Hı hı. Hatta çalışmaktan aklımdan çıkmış. Gitsem hazırlansam iyi olacak.
Ha, saat kaçta?
8'de.
Nerede?
Moon Restoran'da.
Moon'da.
Hı hı.
Ben çok severim orayı.
Hı.
Hatta sana bir şey diyeyim mi? Tesadüfe bak. Bir arkadaşım bu akşam oraya gidecek. Ben de gelirim belki.
Ne güzel. Ne hoş bir tesadüf olur tabii. O zaman belki karşılaşırız orada.
Belki.
Olabilir tabii. Ben çıkayım o zaman.
Tamam.
İyi günler Bora Bey.
İyi günler.
Pardon.
İyi misin?
İyi mi? Ben gerçekten beyinsizim. Beyinsizin önünde gideniyim ya. Ben niye bu kadar detay veriyorum? Allah'ım hadi yalan söyledin. Sus, niye detay veriyorsun?